Çağrılı konuşmacılarla devam edeceğiz. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nden Doktor Sezen Savran konuşacak. Göç, Mekan, Gündelik Yaşam, Ankara Üzerinden Bir İnceleme isimli konuşmasını bizlerle paylaşacak. Buyurun efendim.
Merhabalar herkese. Ee, sesim geliyor sanırım. Ee, ben de bir e, şey sunum paylaşıyor olacağım ama.
Hemen yapalım. Olgu Hocam. Make host yapıyorum. Hı hı. Yes diyorum. Tamam. Tamamdır Sezen Hanım.
Tamam. Tamam, şu an ekranım gözüküyor herhalde.
Evet, görüyoruz.
Ee, tekrar merhabalar herkese. Ben Sezen, e, şehir plancısı ve akademisyenim. E, iki bin on yılında Mimar Sinan Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünden mezun oldum. Ee, daha sonra yüksek lisans ve doktora çalışmalarımı Gazi Üniversitesi'nde tamamladım. Ee, bugün zaten e, sunuyor olacağım e, sunum, e, doktora tezimin e, kuramsal çerçevesi ve bulgularından kesitler e, içeriği olacak. Ee, öncelikle tabii çok teşekkür ederim bu kapsamda beni de e, davet ettiğiniz için. Ee, öncelikle e, temel bazı istatistiklerle başlıyor olacağım. Daha sonra e, başta söylediğim gibi teorik ve kuramsal çerçeveye dair birkaç e, slaytım var. Daha sonra da e, sahadan bulgularla e, ilerliyor olacağım sunum içeriğinde. E, tabii hani baştan şunu belirtmek isterim. Bu tabii çok çok daha kapsamlı bir e, yani doktora tezi araştırması o, e, olması sebebiyle e, burada kısıtlı bir sürede e, belli başlı örnekler üzerinden e, anlatıyor olacağım. E, son slaytta yer alan e, mail adresimden bana e, ulaşarak doktora tezimin e, tamamını e, paylaşabilirim dileyen olursa. E, bilindiği gibi iki bin on bir yılında Suriye'de bir iç savaş başladı ve çok yoğun bir nüfus e, ülkesinden zorunlu olarak ayrılmak durumunda kaldı. E, iki bin yirmi Ocak sayıları itibariyle Suriye'den ayrılmış ve e, sığınmacı pozisyonuna geçmiş kişi sayısı e, beş buçuk milyona yaklaşmış durumda. E, tabii herkesin yine bildiği gibi e, Suriyeli göçmenlerin sığınmak için en yüksek oranda geçiş yaptıkları ülke Türkiye oldu. Ee, yine aynı tarihte iki bin yirmi Ocak rakamlarıyla e, Türkiye'ye gelerek e, kayıt yaptırmış bulunan Suriyeli sığınmacı sayısı da e, üç buçuk milyonun üzerindedir. E, ülke içi yer seçimine baktığımızda ise e, güney sınır illerinde ve e, İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropol kentlerinde e, bir yoğunlaşma söz konusu.
Ee, dediğim gibi birkaç slaytta ben e, ne tür bir kuramsal çerçevede e, yaklaştığıma değiniyor olacağım. E, şimdi bir tarafta aslında göç, sığınma ve mültecilik meselesi, diğer tarafta da benim hani kendi disiplinim olan mekan ve kent planlama e, disiplini bulunuyor. Bu ikisini aslında ortak paydada buluşturan en önemli e, kavramların başında kent mülteciliği geliyor. E, kent mülteciliği dediğimiz şey aslında e, şöyle bir ayrımdan doğuyor. E, tabii e, sığınmacı ve mülteci, yani zorunlu göçe maruz kalmış kişiler e, sığındıkları ülkede kamp alanlarında veya kentlerde yaşıyor e, olabiliyorlar. E, bu ayrımın e, sonucunda kentlerde e, yaşayan e, sığınmacı ve mültecilere kent mültecisi, urban refugee e, terimi e, söyleniyor. E, Türkiye'deki duruma baktığımızda güncel olarak çok çok büyük bir oranda e, Suriyeli sığınmacıların kamp yerleşimleri yerine kentlerde yaşadığını görüyoruz. E, aslında tabii iki bin on bir ve iki bin on beş yılları arası özellikle güney sınır illerinde ciddi kamp alanları e, oluşturulmuş olmasına karşın e, giderek yani iki bin yirmi bire, iki bin yirmiye doğru e, yaklaştığımızda e, kamp alanlarındaki e, sığınmacıların azalarak kentlerde yoğunlaştıkları e, görülüyor. E, aslında bu durum dünyada da böyle. Yani e, tüm dünyadaki sığınmacı ve mültecilerin yarısından çoğu e, kentlerde yaşıyorlar. E, bu durumun arkasındaki e, temel motivasyon tabii e, yani süre faktörü çok önemli bir defa. Yani e, kamp alanlarında kalma süresi uzadıkça e, oradaki yaşamın sürdürülebilirliği aslında biraz e, çıkmaza girmeye başlıyor ve tabii aslında sadece sığınmacılar için değil, e, tüm bireyler için geçerli bir durum. E, o da şu, e, kentler tabii e, çok daha fazla fırsatı barındırıyor ve e, kentlerde yaşamak daha tercih edilebilir bir noktaya geçiyor. Ama tabii madalyonun bir de diğer tarafı var. E, kentler e, ne kadar fırsatlar sunsa da e, sığınmacılar ve mülteciler nezdinde aslında ciddi sorun alanları ve tehditler de bulunuyor kentlerde. <clears throat> Peki yazında e, kent mültecilerinin e, karşılaştığı temel mekansal sorunlar nelerdir dediğimizde e, bazı kategorik e, konu başlıkları karşımıza çıkıyor. Bunlar e, barınma, istihdam, kentsel hizmetlere erişim ve sosyomekansal etkileşimler gibi e, başlıklarda toplanabilir. E, bunları tek tek e, girmeyeceğim. Daha çok e, saha araştırmasına değindiğim kısımda e, bahsedeceğim. Burası aslında e, ciddi bir yazın taramasına referansla oluşturulmuş bir kısım. E, yani sadece tabii e, kıta Avrupası ve e, Amerika literatürü değil, e, Orta Doğu ülkeleri ya da e, Afrika ülkeleri gibi hani yoğun sığınmacı e, ya ev, ev sahipliği yapan diğer ülkeleri e, ve onların yazınlarını incelediğimizde de aslında bu sorunların hep e, tekrar ediyor olduğunu görüyoruz sığınmacı ve mülteciler özelinde.
E, yani bu noktaya kadar özetleyecek olursam aslında e, yani terazinin iki tarafı var. Bir tarafta e, göç, sığınma ve mekan e, konusu ilişkilendirildiğinde bir tarafta e, mültecilerin aslında kentlerde e, karşılaştıkları sorunların kendini sürekli olarak yeniden ürettiği, yani yeni bir e, göç dalgası oluştuğunda aslında e, bu yeni grup e, bu sorunları e, yeniden, yeni baştan e, deneyimliyor oluyor. Aslında diğer taraftan da tabii planlama başta olmak üzere tüm mekan disiplinlerinin temel amacı nedir diye soracak olursak, bu da e, tüm azınlık grupları kapsayan adaletli, yaşam kalitesi yüksek kentlerin e, kolektif biçimde üretilmesi diyebiliriz. E, ya buradaki azınlık gruplar dediğimiz meselenin içerisine elbette ki e, sığınmacı ve göçmenler de giriyor. E, yani burada aslında e, bir çelişki bulunuyor ve e, bu noktada da aslında bu e, zikrettiğimiz sorunların ortadan kaldırılabilmesi için e, bizim bilgiyi nasıl üreteceğimiz, nasıl yorumlayacağımız ve nasıl kullanacağımız da çok daha önem kazanır hale geliyor. E, bu noktada ben e, aslında bu sorunun cevabını e, hangi kuramsal zeminden yararlanarak e, cevaplayabilirim gibi bir soruyla başladım. E, burada da aslında gündelik yaşam kuramı e, karşıma çıktı. E, tabii gündelik yaşam dediğimizde çok e, yüzeysel olarak e, algılansa da çok e, derinliğe sahip bir e, kuramsal arka plan bu. E, çoğunlukla hani verili kabul ediliyor ve aslında birçok yönü de gizli kalmaya devam ediyor. E, aslında burası tabii e, sadece sorunların tespit edildiği e, bir alan değil, dönüşümün başladığı da eleştirel bir zemin sunuyor bizlere. E, bu yönüyle de çok zengin bir araştırma nesnesi. E, tabii şunu görüyoruz tarihsel olarak baktığımızda. E, gündelik yaşam hani tarihte bilim ve felsefe karşısında belki e, daha az sistemli ve daha az düzenli bir içeriğe sahip olması nedeniyle e, daha geç kullanıldığını görüyoruz. Özellikle kıta Avrupası sosyolojisinde e, daha yenilikçi akımlarla birlikte yirminci yüzyılın ikinci yarısından sonra yazında sıkça ele alınmaya başlıyor. E, dediğim gibi sosyal bilimler başta olmak üzere birçok disiplinde yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren gündelik yaşam e, ve gündelik yaşama dair nitel araştırmalar e, günden güne artıyor. Tabii bu noktada e, sığınmacı ve göçmenler özelinde de e, bu konu çok e, önem kazanıyor. E, ben tez araştırmamda gündelik yaşam kuramından e, makro düzeyde e, Henri Lefebvre'nin gündelik yaşam eleştirisi ve daha mikro düzeyde ise Michel de Certeau'nun e, strateji ve taktik diyalektiğinden e, faydalandım. Şimdi bu slaytta çok kısaca hani makro düzeydeki e, bulgulara çok giremeyeceğim. Düzeyde ise sağda aslında benim e, incelediğim konu başlıyor, hareket başlayan. E, bu strateji taktik meselesini buradaki konu başlıkları üzerinden inceledim. E, fakat yine e, malumunuz e, zaman kısıtından dolayı bugün ben sunumda özellikle barınma ve istihdam konularına değiniyor olacağım.
Peki Michel de Certeau'nun gündelik yaşam kuramı neden önemliydi ve göçmen ve sığınmacılar öznesi olan bir araştırmada neden kullanmayı tercih ettim? Bu da aslında bunun temel nedeni de şu, Michel de Certeau aslında doğrudan zayıf grupların, zayıf grupların toplumda yani zayıf olarak kodlanan grupların durumlarına odaklanıyor. Bu grupların gündelik eylem, uygulama ve üretim tarzlarını araştırmamızı öneriyor. Bu grupların aslında egemen yapıların dayattığı kısıtlamalarla başa çıkmak için bu faaliyetleri ürettiklerini ve bu faaliyetlerin de hayatta kalma uygulamaları olarak adlandırılabileceğinden bahsediyor. Bu ikili yapıyı ise yani bir tarafta gücün, iktidarın bulunduğu taraf ve diğer tarafta da aslında bu sorunların muhatabı olan zayıf gruplar ve onların faaliyetleri. Bu ikili yapıyı da stratejiler ve onların karşısında üretilen taktikler olarak adlandırıyor. Aslında stratejiler gündelik yaşamın içerisinde iktidarın yerleştiği her türlü alan ve düzenlemeler bütünü olarak özetlenebiliyor. Taktikler ise bu güç karşısında gösterilen dirençtir kısaca. Ee, dediğim gibi aslında e, biz sadece belki e, daha güçlü olan yapıya odaklanıyor olsak da e, bu işte zayıf olarak görülen kesimler e, aslında sürekli bir mücadele halinde ve sürekli bir karşı yapıp etme biçimleriyle e, karşı çıkışlar üretmektedir. E, bu tabii biraz şu an soyut ve kuramsal düzeyde kaldı. Bunu biraz daha hani e, barınma ve istihdam e, konuları üzerinden e, kendi araştırma alanım, araştırma sahamda e, tespit ettiğim bulgularla e, açıklayacağım birkaç örnek üzerinden. Belki o zaman hani daha anlaşılır e, olabilecektir. E, ben Ankara'da çalıştım. Bu e, iki bin on yedi senesinin e, ilçe bazlı verisinin e, Ankara'ya e, haritalanmış hali Ankara üzerinden. E, görüldüğü gibi burada hani bordo renkle gözüken ilçe Altındağ ilçesi ve e, çok ciddi bir yoğunlaşma var Altındağ ilçesinde Suriyeli göçmenler bakımından. E, yani hatta sayısal olarak bakılacak olursak Altındağ'da kırk binler, yani tabii bu iki bin on yedi rakamı, hani şu an e, eminim daha fazladır. E, kırk binden hani bir sonraki takip eden ilçe olan Mamak'ta beş bine düşüyor. Hani sayısal olarak da ciddi bir fark var. E, Altındağ ilçesine biraz daha yaklaşacak olursak sol üstteki haritayı elde ediyoruz. Bu da e, Altındağ ilçesi içerisindeki e, mahallelere bağlı yer seçimi e, haritası. E, burada da yine Ankara ve Altındağ ilişkisindekiyle benzer şekilde Altındağ e, ilçesi içerisinde de e, Zafer Hoca'nın da bahsettiği Önder Ulubey ve e, Alemdağ mahallelerinden oluşan yerleşim e, ciddi bir e, yoğunlaşma yerleşimi olarak karşımıza çıkıyor.
Orta üstteki haritada aslında bu bölgenin e, mavi halkalarla gözüken kısım Ankara içerisindeki konumu, e, kırmızı nokta Kızılay. E, burası tabii çok e, şu açıdan önemli. Aslında siteler diye e, bildiğimiz e, Ankara'nın mobilyacılık sanayi merkezinin yeşille gösterilen kısım e, çok yakınında olması, eski bir gecekondu alanı olması, oradaki gecekondulu, e, eski gecekondulu nüfusun e, Suriyeli göçmenlerin gelmeye başladığı dönemde e, orayı boşaltıyor oluşu, yani çok fazla girdi bir araya gelerek e, bu yerleşimin oluşmasına sebep oldu. E, ben peki saha araştırmamda neler yaptım? E, önce bir anket uygulamasıyla başladım. yüz otuz kişilik. Daha sonra derinlemesine görüşmeler ve e, altından e, bu bahsettiğim mahalleleri ve e, diğer Suriyeli e, göçmenlerin de e, yoğun yaşadığı diğer mahalle muhtarlarıyla görüşmeler yaptım. E, dediğim gibi burası aslında bir e, yani yetmişlerde kurulmuş bir gecekondu mahallesi e, ve aslında süregiden de bir kentsel dönüşüm süreci var bölgede. E, aslında hani topyekün bir yıkım e, sadece iki alanda yapılmış fakat e, bu sarıyla gösterilen alanlar e, aslında süreç içerisinde hani tekil, ikili, üçlü gecekondu yıkımları da sürekli olarak devam ediyor e, idi. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arası benim saha araştırmamı yürüttüğüm. E, dediğim gibi bugün barınma ve istihdam konularına e, değineceğim. E, aslında yazın taramasında e, uluslararası anlamda tüm e, sığınmacı ve mültecilerin karşılaştığı e, bu barınma ve istihdam sorunlarıyla e, birçoğuyla aslında e, Altındağ'daki Suriyeli sığınmacılar da e, karşılaşmış. Yani bu sorunların e, üst üste çakıştığı görülüyor. E, barınma konusunda özellikle e, kentten kopuk, izole bir yerleşim alanında yaşama, zayıf koşullara sahip e, bir yerleşim olması. E, tabii buradaki e, unique, yani buraya özgü olan e, konu tabii kentsel dönüşüm süreci ve buradaki e, sürekli olarak gecekondu yıkımlarının yaşanması. E, bu bir sorun, yani bu sorun aslında başka sorunları da tetikliyor ki bunların başında da e, oradaki kişilerin, sığınmacıların sürekli olarak e, taşınmak ve daha mobil olmak gibi bir e, duruma geçmesiyle sonuçlanıyor. Tabii sürekli olarak taşınmak demek sürekli olarak ev araştırıyor olmak da anlamına geliyor bir taraftan. E, bu da yine bir iki, ikinci, üçüncü sorun olarak tabir edebileceğimiz e, ev araştırma ve ev bulma süreçlerindeki güçlüklere neden oluyor. E, istihdam konusunda da yine aslında uluslararası literatürle benzer şekilde e, düşük statülü, düşük ücretli e, çalışmak durumunda kalıyor sığınmacılar. E, yani çok emek yoğun bir iş kolu olan e, mobilyacılık sektöründe yoğun olarak çalışıyorlar Ankara'da. E, yani güvencesiz çalışma ve vasıfsızlaşma gibi sorunlarla da karşılaşıyorlar.
E, şimdi bir iki örnek üzerinden bu e, sorunlara ve sorunlar karşısında geliştirilen, e, sığınmacıların kendileri tarafından geliştirilen taktikler meselesine biraz değineceğim. E, buradaki e, ilk e, mevzu aslında e, kentten kopuk izole bir hayat demiştik sorun olarak. E, bu sorunu aslında e, büyük oranda burada yaşayan göçmenlerin e, Kızılay'ı hiç görmedikleri e, bulgusuyla aslında e, ortaya koyabiliyoruz. E, yani deşifre, görüşme deşifrelerinden de bu çok net bir şekilde e, görülebiliyordu. Yani e, Kızılay'ı, Ulus'u hiçbir yere e, görmediklerini, çok hayatlarının çok dar bir çerçevede geçtiğini ve e, aslında bir hava almaya bile hiçbir yere çıkamadıklarını belirten çok fazla e, göçmen oldu. E, yine dediğim gibi bu bölgedeki e, kentsel dönüşüm süreci ve yıkımlar da aslında önemli bir sorun. E, bunu da e, benim görüşme yaptığım hane halklarının yüzde yetmişinin en az bir kere ev değiştirdiğini, e, yani taşınmak minimum bir kere e, taşınmak durumunda kaldığı e, bulgusuyla e, ortaya koyabiliyoruz. Ki bu aslında sadece e, en az bir kez e, ev değiştirenler diye gözüküyor grafikte. E, üç, dört, beş defa bile e, ev değiştirmek, taşınmak, yani yıkım sebebiyle durumunda kalan aileler olmuş. Ee, yine aynı şekilde belirttiğim gibi e, kiralık konut bulmaya yönelik de bazı sorunlar yaşanıyor. Çünkü sürekli taşınma durumunda kaldığınızı düşünün. E, bu sürekli bir ev araştırma süreci anlamına geliyor bir taraftan. E, ama buna detayda baktığımızda ise aslında herhangi bir e, emlakçılık sisteminden veya e, hani o yörede yaşayan diğer e, mahalle sakinlerinden ziyade e, yine kendi aralarındaki oluşturdukları e, ağlarla e, yeni ev araştırma ve yeni ev bulma süreçlerini yönettiklerini tespit edebiliyoruz. E, peki bu noktada bu e, zikrettiğimiz sorunların karşılığında Suriyeli sığınmacıların ne tür taktikler geliştirdiğine bakacak olursak, e, bir defa çevrim içi ortamlarda, yani Facebook, WhatsApp grupları gibi ortamlarda gelişen yardımlaşma ağları söz konusu bu bölgede. E, ve hani oradan doğan bazı e, işte kanaat önderleri ortaya çıkıyor ve aslında ev arayanlarla ev e, evinden çıkacak olanları bir araya getiren çeşitli e, oluşumlar söz konusu oluyor. E, hatta bu e, yani bir enformal emlakçılık e, olarak bile e, tanımlayabileceğimiz bir e, komisyonculuk faaliyetine bile dönüşüyor. E, yine aynı şekilde bölgeye gidip baktığınızda özellikle temel ticari akslarda çok fazla e, ikinci el mobilyacılık e, faaliyetinin e, yüksek olduğunu görüyoruz. Yani sonuçta daha mobil bir yaşam, daha az eşya tutmak, sürekli eşyaları taşınma sürecini değiştirmek gibi meseleler ortaya çıkıyor ve e, bu da aslında bu tür bir e, sektörü tetikliyor. E, yine aynı şekilde daha kısa süreli kira kontratları yapılması gibi taktikler söz konusu. E, en son noktada da aslında bu mahallede e, yaşamaktan vazgeçip tabii burada hani biraz da e, sadece burada e, ev kiralayabildikleri için, yani başka ilçelerde veya başka mahallelerde e, ev kiralama olasılıklarının düşük olduğunu düşündükleri için de burada yaşadıklarını e, söylüyorlar. E, son noktada bu mahalleden ayrılmak isteyen ailelerin bazılarının Suriyeli olduğunu gizleme yoluna bile gittikleriyle karşılaştım. Örneğin e, Türkçe bilgisi yüksek olan ailelerin e, işte Doğu illerinden geldiklerini ya da e, işte Suudi Arabistan gel Suudi Arabistan'dan geldiklerini söylediklerini ve bu sayede ev bulduklarını e, gördüm birkaç örnekte. E, yine çalışma hayatında aynı şekilde e, bazı sorunlarla karşılaşıyor e, sığınmacılar. Tabii bu sorunların en başında işsizlik geliyor. E, işsizlikten sonra düzenli gelirini, e, düzenli gelire sahip olduğunu söyleyen ve düzensiz gelire sahip olduğunu söyleyen e, gruplar neredeyse eşit miktarda. E, yine aynı şekilde büyük oranda e, sigortasız çalışma söz konusu. E, yani iş hayatındaki geliştirilen taktikler nelerdir diye bakacak olursak, e, bunların başında ise zincirleme işe girişler e, görülüyor. Bu ne demek? Şu, e, yani bu siteler bölgesinde aslında ilk birkaç e, küçük işletmeci, işletmeci e, birkaç Suriyeli işçiye iş vermeye başlıyor ve daha sonra e, bu kişilerin tanıdıklarını da e, davet etmesi ve e, oradaki tüm iş yerlerinde hemen hemen e, Suriyeli işçilerin çalışmasına doğru giden bir süreç yaşanıyor. E, bu da aslında e, Suriyeli sığınmacıların kendi içlerinde geliştirdikleri bir ağ. E, yine işe başlama yaşının küçülmesi taktiği söz konusu. Aslında e, maalesef ki daha e, hani e, çalışma hayatına girecek e, yaş kabul edilen yaşa gelmemiş e, bireylerin de çalışmaya başlaması ailede. E, yine e, mesleklerini veya çalıştıkları iş yerlerini sıkça değiştirmek durumunda kalan bu e, meslek değişimi zaten vasıfsızlaşma kapsamında da ele alınabiliyor. E, bu da bir taktik iş dünyasında. E, tabii yine aslında Suriye'nin kültürel kodlarına göre e, kadınların e, yapabilecekleri böyle belli başlı iş alanları var. Bu hani tabii e, kültürel ve toplumsal bir e, kural, yazı, yazılı olmayan elbette. E, yani bu bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü bu e, bana çok defalar anlatıldı. Yani e, işte örneğin mühendislik, öğretmenlik gibi e, tırnak içerisinde saygın tabir edilen mesleklerde çalışıp e, diğer işte örneğin tezgahtarlık, kasiyerlik gibi işleri e, kadınların yapmayacağı gibi e, yorumlarla sıkça karşılaştım. Fakat Türkiye'ye gelindiğinde e, bu yapının da aslında bir e, belki taktik olarak e, zikredebiliriz. Aslında daha çok kadınların iş yaşamına girmeye başladığı da görüldü. E, son olarak şöyle bir değerlendirme yapmak isterim. Ben aslında burada e, ve aslında e, tez araştırmamın da genelinde e, neyin araştırılması gerektiği kadar nasıl araştırılması gerektiği konusunun da artık e, çok ön, önemli bir duruma geldiği, e, politika geliştirme ve strateji üretme özelliğine sahip olan mekan disiplinlerinin e, ürettiği bu politika ve stratejiler kadar bunların gündelik yaşamdaki karşılıklarına ve etkilerine de odaklanmaları gerektiği, e, stratejilerin toplumdaki dezavantajlı kesimler üzerinde olumsuz etkiler yaratması halinde e, zayıf olarak nitelendirdiğimiz bu grupların bu olumsuzlukları gidermede başvurduğu taktiklerden aslında çok fazla öğrenilecek şey olduğunu, e, yani hem kuramsal hem yöntemsel boyutta ben bunu e, taktiklerden öğrenme diye tanımladım araştırmamda. Bu tip faaliyetlerin aslında bir an önce hayata geçirilmesi ve e, yani sorun alanlarına odaklanırken buralardan da e, bilgi edinilmesi gerektiği e, ve son olarak tüm bu sürecin aslında yukarıdan aşağı değil de aşağıdan yukarıya doğru kurgulandığında e, daha doğru olacağına e, dikkat çekmek istedim. E, çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın uzattıysam da. E, buradaki mail adresinden dediğim gibi ben e, seve seve tez araştırmamın tamamını da e, paylaşabilirim dileyenlerle. E, tekrar çok teşekkür ederim beni bu e, güzel etkinlikte ağırladığınız için. E, gelecek e, sunum sahiplerine de başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Doktor Sezen Savran.